Duyularımız beşe ayrılır. Görme, işitme, dokunma, tat alma, koklama.
Aferin çocuğum. Peki temel besin kaynaklarımız nelerdir? Kim söyleyecek?
Mıstık.
Bir dakika, bir dakika. Sen söyleme. Ee, sen söyle bakayım. Kızım sana söylüyorum. Ana besin kaynaklarımızı anlatsana.
Ana besin kaynaklarımız
Hadi.
şey ana besin kaynak.
Hadi kızım. Aa, çalışmamışsın. Otur bakayım tembel şey senin.
Üzülme olur bazen böyle, bana da oluyor.
Bir dakika, bir dakika. İndirin parmaklarınızı. Ben seçeceğim. Sen yanındaki. Kalk bakalım ayağa. Temel besin kaynaklarımızı anlat bakalım.
Temel besin kaynakları üçe ayrılır.
Hı, ne güzel.
Birincisi anneannemin yaptığı yemekler. Sebzeli tavuk, yeşil salata, suda bekletilmiş peynir gibi tatsız, tutsuz yiyecekler.
Hocanım ne diyor bu çocuk?
İkincisi babaannemin Urfa yemekleri. Ayran çorbası. Pıtı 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 pıtı. Isot çömleği acılı Urfa kebaplı. Ne anne pilavı böyle iyice.
Mehmetcan!
Bitmedi öğretmenim. Kengel aşı, ciğer, maşluka, hıttı bastırma.
Ne?
Hıttı bastırması, hıttı hıttı.
Aman Allah'ım. Ee?
Susun çocuklar! Susun. Hıttı diyorum, hıttı. Üçüncüsü bağımlı takıldığımız akşamlar yediğimiz yemekler. Pizza margarita, karışık pizza, mantarlı peynirli pizza.
Ne pizzası? Ha? Ne pizzası? Sen öncekine geri dönsene. Öncekine dönsene. Ha? Niye dönmüyorsun?
Hangisine?
Sen, sen hiç Ali Nazik kebabı diye bir şey duydun mu?
Hayır, hayır duymadım.
Ha? Ali Nazik ama şöyle adam gibi bir Ali Nazik.
Öncelikle geçmiş olsun Mehmetcan. Sağ salim okulumuza döndüğün için hepimiz çok sevinçliyiz elbette. Hatta o kadar sağlam döndün ki müfettişi bile çıldırttın. Adamın şekeri dört yüze çıktı. Apar topar acile kaldırdık.
Özür dilerim öğretmenim, kötü bir niyetim yoktu.
Senin derdin ne Mehmetcan? He? Ne istedin oğlum müfettişten?
Vallahi bir şey istemedim ben öğretmenim. Müfettiş sınıfta terör estirdi. Zavallı şimdi bağırdı çağırdı.
O müfettiş bağırır çağırır. Ben de sana bağırıyorum şimdi. Ne olacak ha? Ne olacak?
Hocam siz bağırın, siz yakınımsınız. Bağırın, istediğiniz kadar bağırın.
Çık dışarı Mehmetcan. Çık dışarı, gözün görmesin seni. Hemen dışarı.
İyi günler öğretmenim, saygılar.
Hiç yakıştıramadım sana Şirin. Basit bir soruya bile cevap veremedin. İyice tembelleşmeye başladın son günlerde.
Dün gece çalışamadım öğretmenim. Işıklar yoktu evde.
Yalan söyleme bana Şirin. Çok kızgınım sana. Çok.
Şirin. Şirin. Ağlama. Meral öğretmen kırk yılda bir kızar. Çabuk geçer kızgınlığı. Ben ona ağlamıyorum. İnanmadı bana. Yalan söylediğimi düşünüyor. Ne yalanı? Söylesene ne yalanı? Dün gece ışığımız yoktu. Yok muydu? Nasıl olur ya, bizde vardı. Bizde yoktu. Babam ödeyememiş elektrik faturasını. Saatimizi sökmüşler. Ders çalışamadım o yüzden. Bu mu bütün mesele? Evet bu. Sizin için böyle olmayabilir. Yanlış anlama, onu demek istemedim. Yo, dert etme ya, söylerim bizimkilere. Olmadı dedeme. Asla olmaz. Babam dünyada kabul etmez. Hele benim söylediğimi öğrenirse. Öyle bir şey hiç konuşmadık Mehmetcan. Tamam mı? Tamam mı dedim? Tamam. Duyduğuma göre müfettiş acilden taburcu etmişler.
Memoşa'nın döndüğü iyi oldu vallahi. Okulun neşesi geri geldi.
Çocuklar çocuklar.
Ne oldu Mehmetcan?
Ya okul çıkışında bir yere kaybolmayın.
Ne oldu ha?
Şirin'in başı dertte, daha doğrusu ailesinin. Bir şeyler yapmamız lazım. Ben de geleceğim. Sen şu an uzak dur. Niye ki? Annenin yanında dur. Anneni yalnız bırakma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.